Mahkemeler arasındaki iş dağılım sistemi nedir? Mahkemeler iş bölümünü nasıl planlar ve gerçekleştirir? İş bölümü planlamasında hangi kanunlar esas alınır? Mahkemelerin iş dağılımı kuralları. Hukuk sistemimizde iş dağılımı ilişkisi denilince, aynı yargı çevresi içinde bulunan, aynı adı ve niteliği taşıyan mahkemeler arasındaki ilişki anlaşılmalıdır. Örneğin, Ankara Adliyesi'nde bulunan birden fazla asliye hukuk mahkemeleri aralarındaki ilişki gibi. İş çokluğunun ve iş yoğunluğunun zorunlu kıldığı yargı çevrelerinde birden fazla kurulan aynı nitelikteki mahkemeler numaralandırılarak adlandırılır. Örneğin, Samsun birinci Asliye Hukuk Mahkemesi, ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi gibi. İş dağılımına ilişkin esaslar, H S Y K N C A belirlenir, beş bin iki yüz otuz beş sayılı K N, M D, beş. İş dağılımı sırasında dava dosyalarının ve yargısal işlerin tevziinde eşitlemeye ve dengelemeye dikkat edilir. Bir davanın tarafları da, dava dosyası kendisine gönderilen mahkemede, nöbetçi mahkemece yapılan iş dağılımı ayrımına itiraz edemezler. Söz gelimi, tevzide, dava kendisine düşen Ankara yedinci Sulh Hukuk Mahkemesi, iş yoğunluğunu ileri sürerek, dosyayı sekizinci Sulh Hukuk Mahkemesi'ne gönderemez. Mahkemelerin iş bölümleri. İş dağılımı ilişkisinin aksine iş bölümü ilişkisi, kural olarak Asliye Hukuk Mahkemesi ile Asliye Ticaret Mahkemesi arasında söz konusudur. Eğer bir yargı çevresinde genel mahkeme olan Asliye Hukuk Mahkemesi dışında ayrıca ticari davalara bakmak üzere kurulmuş müstakil bir Asliye Ticaret Mahkemesi yoksa, o yerdeki ticari davalar, Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülür ve karara bağlanır. T T K, M D, beş. Aynı yargı çevresi içinde Asliye Hukuk Mahkemesi'nin yanı sıra Asliye Ticaret Mahkemesi de var ise, bu iki mahkeme arasındaki ilişki, iş bölümü ilişkisidir. Demek oluyor ki, iş bölümü ilişkisi, münhasıran ticari davalar bakımından söz konusu olabilmektedir. Ticari davaların hangi mahkemenin iş alanında olduğu. Türk Ticaret Kanunu'nun dördüncü maddesi, hangi davaların ticari dava olduğunu sıralamıştır. Ticari davalar, sadece T T K, M D, dörtte sayılanlardan ibaret değildir. Ayrıca özel kanunlarda yer alan bazı davalara ve işlere de, Asliye Ticaret Mahkemelerinin bakabileceği hükme bağlanmıştır. İş bölümünün temel ölçütü, ticari davalar olduğuna göre, öncelikle ticari davaları açıklamamız gerekir. Ticari davalar, iki kategoride incelenebilir. Mutlak ticari davalar. Tarafların, tacir olup olmadıklarına bakılmaksızın T T K'da ve bazı özel yasalarda, ticari nitelikte oldukları kabul edilen davalardır. T T K'na göre mutlak ticari davalar.
Tarafların tacir olup olmadıklarına bakılmaksızın, Türk Ticaret Kanunu'nun dördüncü maddesinde altı bent halinde sıralanan davalar, mutlak ticari dava sayılır. Tacir olmayan kişiler arasında bir bono ya da poliçeye ilişkin dava, ticari davadır. T T K, M D, dört bölü bir eksi bir, T M K'nun dokuz yüz altmış iki ila dokuz yüz altmış dokuz maddelerinde düzenlenen rehin karşılığı ödünç verme işinden kaynaklanan dava, mutlak ticari dava sayılır. T T K, M D, dört bir iki sağ parantez nokta B K Nun, bir işletmenin satılması ya da birleştirilmesi ile ilgili yüz yetmiş dokuzuncu ve yüz sekseninci, rekabet yasağına ilişkin üç yüz kırk sekizinci ve üç yüz elli dördüncü, yayın sözleşmesine ilişkin üç yüz yetmiş iki üç yüz seksen beşinci, itibar mektubu ve itibar emrine ilişkin üç yüz doksan dokuz ila dört yüz üç, komisyona ilişkin dört yüz on altı dört yüz yirmi dokuzuncu, ticari mümessil ve ticari vekillere ilişkin dört yüz kırk dokuz dört yüz doksan altıncı maddelerinde düzenlenen hususlardan doğan davalar, mutlak ticari dava sayılır. T T K, M D, dört bölü bir eksi üç, Markalar Kanunu ile İhtira Beraatı Kanunu'nda düzenlenen hususlardan doğan davalar, mutlak ticari dava sayılır. T T K, M D, dört bölü bir eksi dört, Türk Ticaret Kanunu'nun yüz otuz beşinci maddesinde yazılı ticarete mahsus yerler hakkındaki özel hükümlerden doğan davalar, mutlak ticari dava sayılır. T T K, M D, dört bölü bir eksi beş, Bankacılık Kanunu'nda ve Ödünç Para Verme İşleri Kanunu'nda düzenlenen hususlardan doğan davalar, mutlak ticari dava sayılır. T T K, M D, dört bölü bir eksi altı. Kooperatifler Kanunu'na göre mutlak ticari davalar. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu M D, doksan dokuz, birde sayılan davalar, mutlak ticari dava sayılır. Diğer kanunlara göre mutlak ticari davalar. bin dört yüz kırk yedi sayılı Ticari İşletme Rehni Kanunu'nun uygulanmasından doğan davalar, İ İ K'nun düzenlenen iflas davaları, Konkordatonun tasdik ve feshi işleri, üç bin iki yüz yirmi altı sayılı Finansal Kiralama Kanunu'na göre finansal kiralama sözleşmelerinden doğan davalar, mutlak ticari dava sayılır. Nispi ticari davalar. Bu davalar, her iki taraf için de ticari sayılan konulardan kaynaklanan davalardır. Nisbi ticari davalardan söz edilebilmesi için iki koşulun bir arada bulunup bulunmadığına bakılır. bir. İki taraf da tacir olacak. iki. Davaya konu uyuşmazlık, iki tarafın da ticari işletmesiyle ilintili bulunacak. Davanın taraflarından biri tacir değilse, o dava ticari dava sayılmaz. İki taraf da tacir olsalar bile, davaya konu edilen uyuşmazlık, taraflardan birinin ticari işletmesi ile ilgili değilse, o dava da ticari dava sayılmaz. T T K, M D, yirmi bir bölü on bir. Ticari davalara bakan mahkemeler. Esasen ticari davalara da genel mahkeme olan Asliye Hukuk Mahkemeleri bakmakla görevlidir. Ancak, ticari ihtilafın çok ve yoğun bulunduğu birçok yargı çevresinde, yine Asliye Hukuk Mahkemeleri statüsünde, Asliye Ticaret Mahkemeleri kurulmuştur.
Türkiye'de halen ayrı Asliye Ticaret Mahkemesi bulunmayan yargı çevreleri olduğu gibi, ayrı Asliye Ticaret Mahkemesi bulunan yargı çevreleri de vardır. Müstakil Asliye Ticaret Mahkemesi bulunmayan yargı çevreleri. Müstakil Asliye Ticaret Mahkemesi bulunmayan yargı çevrelerinde ticari davalara o yerdeki genel mahkeme olan Asliye Hukuk Mahkemesi bakar, T T K, M D, beş bölü bir. Bu gibi yerlerde Asliye Hukuk Mahkemeleri, ticari davaları, Asliye Ticaret Mahkemesi sıfatıyla görür ve karara bağlar, hiçbir biçimde görevsizlik ya da gönderme kararı veremez. Müstakil Asliye Ticaret Mahkemesi bulunan yargı çevreleri. Ayrı Asliye Ticaret Mahkemesi bulunan yargı çevrelerinde, Asliye Ticaret Mahkemeleri, o yerdeki Genel Asliye Hukuk Mahkemesi'nin deyim yerindeyse daireleri konumundadır, aralarında ilişki, iş bölümü olur, ticari nitelikteki dava ve işlere Asliye Ticaret Mahkemesi bakmış olacaktır, T T K, M D, dört virgül beş, on bir. İş bölümü itirazı. Asliye Ticaret Mahkemesi'nin de bulunduğu yargı çevresi içinde açılan bir davanın Asliye Hukuk Mahkemesi'nin mi yoksa Asliye Ticaret Mahkemesi'nin mi iş alanına girdiği tartışma konusu olmuşsa, ortada bir iş bölümü itirazı var demektir. Bu itiraz, Asliye Hukuk Mahkemesi'nde de yapılabilir, Asliye Ticaret Mahkemesi'nde de yapılabilir. Ticari olmayan bir dava, Asliye Ticaret Mahkemesi'nde açılmış olursa, davalı taraf, iş bölümü, itirazında bulunabilir. Keza, ticari bir dava Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılmış bulunursa, davalı taraf, iş bölümü, itirazını ileri sürebilir. İş bölümü itirazı, ilk itirazlardan, H M K, M D, yüz on altı bölü bir C, T T K M D, beş bölü üç, sayıldığı için süreye tabidir, iki haftalık cevap süresi içinde ileri sürülmesi gerekir. Ancak, hemen belirtmiş olalım ki, iki tarafın arzusuna tabi olmayan işlerde, iş bölümü itirazı, ilk itiraz niteliğinde kabul edilemez. Örneğin, iflas davası, Asliye Ticaret Mahkemesi varken, Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılmış olursa, iş bölümü itirazı, süreye tabi değildir, yargılamanın her aşamasında ileri sürülebilir. İş bölümü itirazı mahkemece ya reddedilir ya da kabul edilir. İş bölümü itirazının reddedilmesi hali. Tarafların tasarruf serbestisine ve iradelerine tabi işlerde, iş bölümü itirazı süreye bağlıdır. İlk itirazlardan kabul edilen, H M K, M D, bir C, iş bölümü itirazı iki haftalık cevap süresi içinde ileri sürülmemiş bulunursa, mahkemece reddedilir. Yasal süresi içinde yapılan itiraz, yerinde değil ise, mahkemece yine reddedilir. İş bölümü itirazının reddi kararı, nitelik itibariyle bir ara karardır, tek başına, kanun yoluna götürülemez, karar, ancak esas hüküm ile birlikte, kanun yoluna götürülebilir. Hem iş bölümü hem de yetki itirazında bulunulmuş ise, öncelikle iş bölümü itirazı incelenir, itiraz yerinde bulunursa, yetki itirazı konusunda bir karar verilmeden, gönderme karar verilir. İş bölümü itirazının kabul edilmesi hali. Mahkeme, davalının iş bölümü itirazını süresinde ve yerinde görürse, dava dosyasının ilgili mahkemeye gönderilmesine karar verir, uygulamada bu karara gönderme karar denilir.
Gönderme kararında yargılama giderine ve vekalet ücretine hükmedilmez. Gönderme kararı, usulüne ilişkin bir karar, nihai karardır, tek başına, kanun yoluna götürülemez. Diğer bir ifadeyle, iş bölümü itirazının kabulü, ne ilişkin gönderme kararları, diğer gönderme kararlarından farklı olarak, verildiği anda kesinlik kazanan bir karardır. Burada bir kez daha belirtmiş olalım. İş bölümü ilişkisi ve iş bölümü itirazı, sadece Asliye Ticaret Mahkemesi ile Asliye Hukuk Mahkemesi arasında söz konusu olur. Asliye Ticaret Mahkemesi'nin, özel mahkemeler ile olan ilişkisi, görev ilişkisi olup, farklı yasal prosedüre tabidir. İş bölümü itirazının kabulü sonrasında izlenecek yargısal prosedür. Gönderme kararı üzerine izlenecek prosedür, görevsizlik kararı üzerine yapılacak işlemlerin aynısıdır. H M K, M A, yirmi, T T K, M D, beş, I V. Mahkeme, gönderme kararı vermekle yetinir, kendiliğinden dosyayı görevli mahkemeye gönderemez, mutlaka taraflardan birinin tefhimden itibaren iki hafta içinde gönderme kararını veren mahkemeye başvurması gerekir. H M K, M D, yirmi bölü bir C, aksi halde, dava açılmamış sayılır. H M K, M D, yirmi bölü bir, daha doğrusu, mahkeme, davanın açılmamış sayılmasına kararı verir. İki haftalık süre, karar yüze karşı verilmişse, tefhimden itibaren, yüze karşı verilmemiş ise, tebliğden itibaren işler. Dosya kendisine gönderilen mahkeme, re, sen taraflara davetiye göndererek, davaya kaldığı yerden bakmaya devam eder. Şayet taraflardan biri, yasal süresi içinde gönderme karar veren mahkemeye başvurarak dosyanın ilgili mahkemeye gönderilmesi isteminde bulunmaz ise, gönderme kararı veren mahkeme açılmamış sayılmasına karar verir. H M K, M D, yirmi bölü bir, T M K, M D, beş, I V. Ancak, davacı, isterse açılmamış sayılan davasını, tekrar harç ödeyerek yeniden açabilir. H M K M D, yüz elli bölü yedi. Özel hukuk Y A R G I L A M A S I N D A. İş dağılımı ve iş bölümü I L I Ş K I L E R I K O N U A Ç I K L A M A I Ş D A yumuşak G I L I M I, aynı yargı yerinde bulunan birden çok aynı nitelikteki mahkemelerin görevlerine giren işleri kendi aralarında tevzi etmeleri halinde aralarındaki ilişki, bir iş dağılımı ilişkisidir. İş dağılımı ayrımına itiraz edilemez. İş dağılımı, iş yoğunluğu ve sayısal eşitlik gözetilerek gerçekleştirilir. İ Ş B Ö L Ü M Ü, iş bölümü ilişkisi, sadece Asliye Hukuk Mahkemeleri ile Asliye Ticaret Mahkemeleri arasında söz konusudur. Asliye Ticaret Mahkemesi ile özel mahkemeler arasındaki ilişki, görev ilişkisidir. İş bölümü itirazı, ilk itirazlardandır. İki haftalık yasal süre içinde ileri sürülmelidir. İş bölümü itirazların reddi kararı, bir ara karardır, ancak esas kararla birlikte yasa yoluna götürülebilir. İş bölümü itirazı, yetki itirazından önce incelenir. İş bölümü itirazı kabul edilirse, gönderme kararı verilir. Gönderme kararı, usule ilişkin son ve kesin Karardır. Gönderme kararı, tek başına yasa yoluna götürülmez, gönderme kararı kesindir, gönderilen mahkemeyi bağlayıcıdır. Taraflardan biri, gönderme kararının tefhiminden itibaren iki hafta içinde ilgili mahkemeye gönderilmesi isteminde bulunmaz ise, mahkemece, davanın açılmamış sayılmasına kararı verilir. H M K, yirmi bölü bir.